Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Jawhead oynayacağım. Ormandayım. Çok uzun zamandır görmediğiniz ve oyunlarda da görmediğiniz kahramanlardan bir tanesi olabilir. Bugün Jawhead oynayacağım. Tek video yapacağım çünkü inanılmaz uykum var. Böyle ha bayıldım ha bayılacağım. Böyle 30-32 saat falan oldu uyumadım. Akşam erken yatayım falan filan muhabbetlerine. Şimdi baya kötü haldeyim. Böyle artık algımı kaybetmeye başladım. Gözlerimi de açamıyorum tam ama oynayacağız. Bakarız, bir çaresini buluruz. İşimizi yaparız. Bizim kedi başladı vermeye. Ama şunu bir açayım dur.
Jawhead too strong for you?
Şu bize dönecek mi bakayım. Ping var bu arada. Ekran takıldı az önce. Çok ilginç. Takılmaması lazım. Şeyi de açtım. Allah Allah. Neyse, ayakkabıyı direkt yapalım bu arada. Gök kıran. Yok be hocam ya. Yani siz önermişsiniz ama ben hiç çıkmak istediğimi sanmıyorum. Oğlum öl lan. Oyunda delay var. Oyunda anlamsız bir delay var. Neden?
Why are there so many bad guys?
Allah Allah. Her neyse.
<laughs> Where's my mommy and daddy?
Çip geldi buraya. Bugün çok video çekmeye çalıştım. Günün ilk saatlerinde aslında enerjim yerindeydi ama sonradan gitti yani. Şu anda konuşamıyoruz. Şunu önerelim ya. Tabii bu değil de. Kaplumbağa yukarıda. Gelsene yukarıya.
Where's my mommy and daddy?
Oo. Çok güzel pençe attı. Bir tık erken davranmalıydım. Ama davranamadım. Red'ine de gidemeyiz. Şeyi de alamayız bu arada. Mavisine de gidemeyiz yani. Buff'ı da kesemeyiz. Pençemiz yoktu çünkü. Lunox 3 skor alarak başladı oyuna. Gökkıran çıkıyor.
Jawhead too strong for you?
Olur. Olur. Aha. Ya ama sen resmen kaşınıyorsun yani. Gel benim mavimi al diye. Biz de alalım o zaman. Almayalım mı yani 2 saat? Sen yukarıda gezeceksen. Alalım burayı. Kes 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 kes. Red'ine falan da mı gitsem, ne yapsam? Aha.
Tamam. Oyun bitti gibi ama hayırlısı. Affetmeyeceğim ya. Direkt giriyorum ormanda. Normalde gidip girmem çaktırmadan şu anda. Ama gireceğim. Bundan sonra daha çok böyle oynamaya çalışacağım. Öldün mü yine? Bitti oyunu. Julian oyundan silinmiştir arkadaşlar. An itibariyle. Şunu da alalım. Povius buraya doğru geliyordur. Aslında tank şuraya doğru gitse daha iyi bir karar olacaktı. Şurada şu anda.
Where's my mommy and daddy?
Var mı gelen? 1620.
Is Jawhead too strong for you?
Güzel. Bitti oyun. Hemen kendi ormanlarımı döneceğim. Julian'ın farmı ne? 1800.
Why are there so many bad guys?
Bu üstünlüğü bu şekilde devam ettirmemiz lazım. Kaplumbağa geçmeniz lazım. Portal açabilirsin. Açtım da zaten yeteneğim yok. Kaplumbağaya gideceğim ben. Bu arada Julian buradadır büyük ihtimalle. Ya kaplumbağa alıyordu o zaman. O zaman kaplumbağa alıyor.
Jawhead get hurt?
Kardeş. Bir akıllı sensin ha, tamam mı? En akıllı da sensin. Bir akıllı da sensin. Daha mümkün değil buradan oyun kazanmalı. Vur lan. Tamam. Red'ine gider. Şey mavisine. Şunu oynuyoruz ya. Girsene. Güzel. Rahat ol abicim ya. Saldır. Jav bu konularda çok dengesiz bir kahraman yani. Hiç affı yok. Böyle birini yakaladığı yerde direkt indirir. Julian'ın da şu anda neredeyse iki katındayız. Size bir ormancı belası da yollamadım. Siz de kıymetini bilin. Oyunuzu oynayın. Julian'ı karşılamak istiyorum ya. Julian AFK kalmadı, helal olsun. Boom. Boom. Var mı herhangi bir şeyi? Çip asla salınmamalı bu arada. Ve kısa biterse bir el daha mecbur çekeceğiz ya. Ama dediğim gibi uzatmak istemiyorum. Uzatma faslını rafa kaldırdım. Öyle de video çekilmiyor yani. Bu arada net iki katıyım ya. Çok üzüldüm çocuğa.
Aa. Biraz kudurtayım. Ormancı kudurtma ama olsun. Ne yapalım yani? <laughs> Tabi bu arada erken oyunda bu kadar güçlü de late'de Jav'ın içinden geçerler. O yüzden oyunu zaten uzatmamamız lazım aslında düşününce. Asla ve kat'a. Güzel. Şurada. Yani oradan başka bir yerde olamaz. Nasıl geçeriz oraya? Geçen geçti bu arada. Harika. Oğlum ne biçim takım oyunu çevirdik be. Ulan çip ne büyük artı ya. Çip ne büyük artı. Su verirler büyük ihtimalle şimdi. Deli dana gibi saldırdık rakibe.
Why are there so many bad guys?
Geçmiş olsun. Bence alma. 8'li Lord alırız. 2900. Adam akıllı asa bitirmiş.
Where's my mommy and daddy?
Daha yeni. Julian neredesin?
Your team destroyed a turret.
Evet, adam inatla oynuyor, helal olsun.
Can Jawhead get hurt?
Pes etmiyor adam. Geliyorum. Hadi bakalım. Bir tur beklememiz lazım. Aha.
Where's my mommy and daddy?
Güzel. Lord da var aslında. Direkt Lord'a mı gitsek?
Why are there so many bad guys?
Bence başlayalım Lord'a. Gelin arkadaşlar. Gelin takım arkadaşlarım benim. Canlarım benim, ne güzel oynuyorlar. Vur, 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 vur. Boom. Tamam. Şimdi kendi bufflarımla uğraşmayacağım. Julian burada. Ha, kesmiş bile. Gel Julian'cım. Seni keseceğim. 10 ol bari de. Sonra güzel. Var ya, şunu bana yaşatsalar kafayı yerdim. Ama şu an umurumda değil. Zaten yaşatıyorlar. Birileri var mı? Var.
Jawhead too strong for you?
Ben bir çıkayım. Mavim de yok ya, ormanı da kessem şu anda şey dolduramayacağım. Can falan dolduramayacağım. Ondan önce şunu bir alalım. Sonra tekrardan gidelim. Zaten kule altı saldırması pek mümkün olan bir kahraman oynamıyorum. Bugün beğeni de istemiyorum, atmıyorsanız. Çok şey değil. Bugün aslında dediğim gibi videoda atmayacaktım da boş kalsın istemiyorum ya. Julian geliyor mu? Helal lan Julian. Vallahi bu azmine hayranım senin. 12K altın farkı var ama senin azmine hayranım. Aç kuleyi. Tebrikler. Buff mı var? Teşekkürler. Ağlamayın. Siz de benimkini çalarsınız. Ödeşmiş oluruz. Güzel. İyi ki basamadım bu arada. Gerçi o an dodge'luyor mu yoksa içinden devam mı ediyor onu da bilmiyorum ama.
Why are there so many bad guys?
Oyna diye attık oğlum seni. Çık diye değil.
Can Jawhead get hurt?
Orman kesmem lazım. Julian 10 defa öldü. Hadi bakalım.
Why are there so many bad guys?
Atlantis yapıyoruz da. İçlerinden geçerek zaten. Vur lan adamsın Osi. Gel lan sen de buraya. Öl lan. Öl lan çabuk. Bekle. Oğlum çok iyi çar ya. Vallahi. Erken oyunda karşı konulamaz bir çar. Ama uzayınca bitiyor. Erken de yaptığın işi yaptın yaptın. Yapamadın geçmiş olsun. Geçmiş olsun, ne oldu? Öldün mü kaldın mı? Öyle bir şey oluyor. Evet, böyle bir hasar tablomuz var. Kolay maç. Evet, dün maalesef video gelmedi. İzlediğiniz ilk maçta dünün videosuydu. Öyle gerekti. Çekemedim ikinci maçı. Uykusuz olduğumu söylemiştim zaten. Cidden algılarım düşmüş. Öyle oynuyordum yani. Bir maç MVP'yim, bir maç bronz alıyorum. Bir maç MVP'yim, bir maç kaybediyorum falan. Değişik bir gündü. Neyse, dünden beri 9 kere <laughs> herkes yeniliyor. Oyun zaten, oyunun yeni politikası böyle. Senden alıyor ona veriyor, ondan alıyor sana veriyor. Aradaki koruma puanlarıyla, ekstra yıldızlarla herkese yıldız kastırıyor. Nasıl taktik? <laughs> Çok güzel taktik. 1000 IQ taktik gerçekten. Tebrik ediyoruz. Şimdi ormandayız. Ayakkabıyı mecbur yapacağız erkenden. Baktığım zaman sanırım büyü direnci yapmam gerekiyor. Bir taraftan hareket hızı botu da yakışır ama sanırım bunu büyü direnci yapsam Daha etkili olacaktır. Kardeş yanımda beklemene gerek yok ki ya. Gerçekten hani gerek yok. Anlarsın ya. Gerek yok. Avcı Gökkıran. Yapalım lan Gökkıran. Anladım. Onu atamadım maalesef ya. Bana vurmasa keşke. Tekrar dönerim yeteneklerim gelince. Buraya gelir mi acaba? Yapar mı öyle bir hata? Geliyor vallahi. Aa, enayi. <laughs> Komiksiniz ya. Elektrasos. Anlıyorum. Az bir şey bekleseydin Arthur'cum. Seni de keseriz bu arada. Gel bakayım. Yanaşır mı? Yanaşmaz. Burada ormanı varsa ormanlarını alalım. Şu da mı yok? Hiçbir şey yok. En azından görüş aldık diye tatmin olabiliriz sanırım. Kardeş, sen nasıl Change'de Carmilla'yı öldün? Bir anlat üstadım ya. Oğlum diğerini de kestim la ben. Oğlum bunu da kestim, ne oluyor? <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Çok güçlü ya. Hakikaten haddi aşmış derecede güçlü yani. Şu bombeleri var ya, bombeleri. Bunlardan Allah yardımcınız olsun yani. 4 kill alarak başladık. Erken oyunu istediği gibi oynayınca zaten Jawhead'in bu kadar skor çıkarması biraz kesin gibi bir şey. Umarım böyle devam eder. Hata yapmadan oynamamız lazım. De aga bunlar kaplumbağaya başlayacaklar ya. Ha başlamıyorlar. Çok güzel. Hemen bunu alalım o zaman. Çok güzel. Nerede olduğunu da görüyorum şu anda. Bruno yukarıda. <clears throat> Ama başladılar. Evet, daha oraya yetişemeyiz. O zaman gidip Bruno'yu keselim. Buff'ını falan çalmaya çalışalım. Git git. Osman gelme koridora, darlanıyorum. Kardeş hiç daha gelmedik bile. Sakin olsaydın. Al bakayım bunu. Ne oldu? İki kere bozuldu mu bu? Niye alaka geri döndü bu kadar hemen?
Is Jawhead too strong for you?
Kestim sanırım. Ya, oynayamayacağımı biliyorum ya. Ama şimdi oynayacağım. Bekle şuraya bir o beni görmeden girersem diyeceğim. Maalesef burada birileri var. Evet. 4-0 ama biraz sıkıntı. 5 defa vurduğumda hareket hızını hemen hızlıca alabilmek adına avcı darbesine de yöneldim. Yine buraya birisi gelebilir birazdan.
Çok hızlılar ya. Bir şekilde zaten bunu oynarken pusu üzerine oynamamız lazım. Başka türlü mümkün değil. Bol bol pusu atmamız lazım. Öyle rastgele kafasına göre girip iş yapacak bir kahraman oynamıyorum şu anda. Özellikle zaten bu ilk yeteneğimin, füzelerimin tam anlamıyla verimli olması için hedefin tek başına olması lazım. Tek başına olması için de genelde zaten pusmam gerekiyor. Kardeş sana orada tehlikedesin, ben sana söyleyeyim. Tehlikedesin yani. İyi lan. Dodge'ladı gibi. O zaten ölür diye onu saldım. Doğru karar vermişim. Kendimi tebrik ediyorum. Hemen redini medini alacağız. Hızlıca. Bruno'yu da kesebiliriz sonra. Mavisi var mı acaba? Mavisine de gitsem buradan. O biraz zaman kaybı olabilir. Yukarıda Bruno ne yazık ki Melisa'yı tekledi. Beni de kesecek ha. Şaka gibisiniz ya. Of. Şaka gibisiniz, şaka şaka. Of, özür dileme, beni bekle. Of. Saçma sapan bir şey ya şu yaptığın. Alakasız ya. Gidip ADC'yi tek başına ölmek ne demek ya bu? Adam size tek başına 2 kill aldı ya. 9 maç kaybettim diyorsun sonra. Kaybedersin tabii. Olur mu böyle bir şey? Hayda. Şunu alalım. Çıktı zaten aynen. Ne yapalım şimdi? Zırh delmeye başlayalım. Onu yapalım. O cepte bir dursun. Orta koridor kulesi gidiyor. İyi güzel, 2 kişi kestiler. Al burayı.
Why are there so many bad guys?
Tamam. Rakip ormanı almamız lazım. Bu pençeyi bilerek kullanmıyorum arkadaşlar. En ufak hatada içeride kalıp cezalandırılacak bir tercih oynuyorum. Ve bu da birazcık hareket hızına ihtiyaç duyacağım anlamına geliyor. Şuraya oynayabilir miyiz? Çok mantıklı değil aslında oraya oynamak. Ama güzel. Nasıl dodge'ladı la? Lan nasıl dodge'ladı oğlum? Kurtulamaması lazım aslında. Allah Allah, çok şaşırdım. Of, işte bundan bahsediyorum, anladınız mı? Vurduğu hasar tam olarak bu yani. <laughs> Tam olarak bu. Dünkü videoda gerçi, daha doğrusu sizin az önceki izlediğiniz videoda yani neler yaşandı hiç hatırlamıyorum. Ama ezdiğimi hatırlıyorum yani. Kardeş sana da ilk defa geliyoruz ama.
Onu basmasaydı ölecekti. Her türlü %100 ölmüştü yani. Çünkü devamında bastırmıyor da zaten. Orta koridoru oynuyor gibiyiz. Ne kadar savunmalı olmuş görüyor musunuz? Kader saatinin gücünü. Kardeş neden ya? Neden dostum? Yani nasıl keseceğiz? Canım benim. Güzel kardeşim. Sen niye bana oyunu sattırıyorsun? Nasıl keseceğiz? Bıçaklarımı, füzelerimi atmışım. Lütfen ya. Ben de sana niye uyuyorsam yani. Niye uyuyorsam. Hiç hoş bir şey değil gerçekten. Seni kınıyorum şu anda. Umutsuzluk yapalım. Yani bu hasar evet tek atacak ama tek yiyecek. Ama başka çaresi yok bu işin. Yani savunma vari bir şey çıkacak halimiz yok. Java o öyle bir kahraman değil. Adam tek başına yine bizimkileri kesmeye devam. Helal lan. Vallahi helal olsun. Helal olsun lan. Sana helal olsun. Nerede altında? Hepimizden de önde altında. Maşallah. Bu iadeciler hep karşıya gidiyor ne hikmetse. Şöyle alalım. Geliyorum aşağıya ama. Öldü zaten. Güzel. Şuraya bir girebilirsem. Aslında ben niye buraya giriyorum? Lord almak varken. Lord almamız lazım. Var mı buraya gelecek olan? Baksana bak bak biriken hasara bak. 5675. Güzel. Şimdi aşağıyı alalım. Bizim mavi nerede? Bizim mavi yok. Nereye gitti acaba? Kim çaldı? Burnu daha yeni çıktı. Niye? Ha ben ölmüş müydüm? Tamam pardon. Olur öyle hatalar. Olur öyle hatalar. Hemen şunu alıyorum. Suya kaç defa düşmüş? 6. Tamam o Lord zaten itilmeyecek. O Lord kendi başına yavaş yavaş gelecek ki ondan aldığımız fayda maksimum olsun. Gök kıranın yükünü artırmam lazım ya. Şu an iyi değil yani. Zaten tekliyorum. Şurada birini bulabilir miyiz? Bulamayız. 4 kişi oradalar. Uy! Ulan anca ben yokken yaparsın zaten bunları ya. Güzel. Anca ben yokken yaparsın bunları. Ama oyun kazandırdı. Gitmez şu anda da. Her yeri açarız.
Önemli olan da o zaten şu anda. Red'i aldı. Paranoid lan biz de bu adama laf attık. Neyse laf attık dedim. Ufak bir kardeş abi şey diyelim. Serzenişti. <laughs> Serzenişti. Mesela flash ulti ben bir tane örneğini gösteremezsiniz. Flash ulti iyi bir Atlas'ın oynadığı oyunda flash ulti atıp boşa attığı ultiye benim laf ettiğimi. Asla etmem. Olabilir çünkü onlar. Ama bu tarz şeylere sinir oluyorum yani. Orman kesiyorum. Benden önce gidip tek başına ADC'ye sıra sıra ölüyorlar. Bu tarz şeylere biraz tutuluyorum yani. Yoksa orada mesela hiç kimse ulti atamayabilirdi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sorun değil. Ama ötesine katlanamıyorum yani. Şimdi aşağı kimse yani hepsi aşağıda.
Ult is ready. Battle spell in cooldown.
Şimdi bu saatten sonrasında bunları yakalayıp oynamam çok zor Atlassız.
Ult is ready.
Son iteme bu arada bir tane kış tacı yapabilirim. Ultiyle içeri girdiğim yerde iş yapabilir diye. Sana hiçbir şey salmayacağım. Boşuna gelme yani. Hiçbir şey yok sana. Neredeyiz altında? 5600. Kesmeseydin mesela yani koridoru dondurabilirdik. Almış bunu. Evet. Geber. Hak etti yine ölmeyi bu arada. Tamam. Gebermedi ama ne şans. Mutsuzluk bitti. Ya bir tane Midas ya da bir tane şeyi dediğim gibi kış tacı yapabilirim ya. Kış tacını bahsettiğim gibi içeri girdiğimde işime yarayabilir. Ama bende zırh delme var mı? Var. Midas da verdiği kalkan falan işime yarar ya. Büyü hasarları da var. Sen vur orada. Şuradan birini bir yakalasam rahatlayacağım.
Is Jawhead too strong for you?
Tamam, sıkıntı yok. Atlas da biraz failladı. Şuraya alalım. Hemen Lord işte. İyi hasar atıyoruz zaten Lord'a. Tamam. Şurada bir tur beklememiz lazım. Onları o açık fight atamayız. Atamayız yani. Ultim hiçbir şey yok. Ben giremem ki oraya. Ama bizim yem geliyor. Öl kardeş öl. Aman diyeyim. Bizi turşuya çevirtme. Geleceksin mi? Yapma, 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 yapma. Şeytan, şeytan git. Cız, cız, cız. Üf, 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 üf.
Carmilla bozdu bizi ya. Çıkamadım. Lord da çıktı. Az bir şey şanssızlık. Oğlum Jav'ı nasıl dodge'luyorlar ya? Yeteneklerinin atış şeyi bu kadar kısa mı bunların? Şak diye işliyor demek ki. Çünkü çok az bir şey bile bir şey orada çok minicik bir an veriyor. Ulti attıktan sonra W basmanız için. Benim açımdan. Orada da hep kaçıyorlar. Normalde bundan kurtulmanız için büyü direnci ayakkabısı yapmanız lazım. Ya bunlarda büyü direnci ayakkabısı da yok, kurtuluyorlar. Suya da var gerçi ama hani burnu da yok. Burnunun da sanırım o yeteneği hızlı atılıyor. Evet, şu anda eksiktik ya. 24. 70'ten düşmüş ama. Yo. 46 artı 46. Bunu matematik denklemini nasıl kurarız lan? X eksi %30 gidiyor değil mi? 3x bölü 10. X eksi 3x bölü 10. 10, 7x bölü 10 eşittir 46. 46 kaçtan düşmüş? Şu an hesaplayamadım onları. 7x bölü 10 eşittir 46. 460 bölü 7 kaçsa o kadar. 60 70, 70 değil 60 ile 70 arasında bir şeyden düşmüş. Her neyse dur ya. Niye şu an bunu hesaplıyoruz? Oha! Çıkamam ya. Oo çıktım lan. Adamsın ya. İlhamı basıp direkt tarıyor abi. İlhamlı. Ya zaten Bruno'sun. Bir de ilham girmişsin yani. Allah şerrinden korusun bu manyağın ya. Aha midi saldılar la. Bir kule için daha ölürüm bu arada.
An enemy has been slain. Your team destroyed
Bye bye. <laughs> Bye bye. Bye bye. <laughs> Nasıl gidiyorlar? Hemen şuraya koşalım. İki tane doğa rüzgarlı adam kapışıyor. W bomb. Melisa kazandığın savaş yok be dostum. Kazandığın <laughs> savaş yok. Helal olsun, o da başarı. Midas geldi bu arada. Midas epey iyi kurtardı hayatımı ya. O kalkan açıldığında hareket hızı veriyor ya. O çok önemli. Avcı darbesi de hız veriyor falan. Ve bu tarz kriz ihtimallerinde bayağı bir işime yarayacak. Şurada bir pusalım bakalım. Ya burada pusmam ne değiştirir onu da bilmiyorum. Aha orada başlamışlar.
Ama hocam her yerdesiniz. Yani böyle de olmaz ki ya. Aldılar Lord. Aha Bruno'yu kestiler. Lord. Suyu da kestiler. E oğlum oynadınız. Hepsi bana döndü. Oynarsınız tabii. Ben de senin hayatını kurtardım. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun gel. Aa aldı lan şeyi aldı. Ana bu ikilinin şeyini unuttum ben, pasifini. Tamam. Tamam. Şunu ver. Gir lan meclise. Gir yürü. Dur şu seni. Cecilion iyi vuruyor ha. Hakikaten iyi vuruyor. Ama oynamayacağım, heveslenmeyin. Şu anda aklımda Cecilion yok. Çünkü Cecilion hiç izlenmiyor. Sıfır. Çünkü yani izlenecek bir şey de yok yani. Dışarıda durup hasar atıyorsun. Yani mesafe büyücüsü oynayan herkesin oynayabileceği bir şey. Evet arkadaşlar. Bayağı iki maçta da orman diff attık. Jav'la. Çok keyifliydi. Arkadaşlardan üzgünüm. Biraz öyle çıldırmış gibi bir Jav oynadığım için erken oyunda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.